Çok yeni bir çalışma bu. Brain dergisinde, Brain Clinical Trial dergisinde yayınlandı. Biraz bu medyatik, daha doğrusu magazinsel tıbbi sitelerde aktüel oldu konu. Çünkü hiç daha önce yapılmamış bir uyarı tekniğiydi ve ilk sefer Alzheimer hastalığında Precuneus isimli anatomik yapı uyarıldı ve uzun süreli bir T M S veya T M O çalışmasıydı bu. İtalyanlar tarafından yapıldı. Şimdi malum herkes biliyor, Alzheimer hastalığında yeni müdahalelere ihtiyaç var. Dolayısıyla yani mevcut ilaçlar şu anda e, faydası tartışılıyor. Dolayısıyla hep yeni ilaç peşindeyiz. En son F D A'nin onayladığı bir ilaç var fakat çok maliyeti yüksek, e, tartışmalı bir ilaç. Dolayısıyla biz hep bu elektriksel uyaranlarla yaptığımız yani e, modifikasyon tedavilerine biraz da başvurmak zorunda kalıyoruz. Bugüne kadar yapılan çalışmaların tamamı T M S'nin bilişsel açıdan iyileşme yapabileceğini gösteriyor. Ve e, ekseriyası aslında etkinliğini e, beyin plastisitesi üzerine olduğu düşünülüyor ve onun üzerinden e, etkili olduğu düşünülüyor. Biz de genel pratiğimizde Alzheimer hastalarında, yani guideline'lara göre tabii şu ana kadar hep genelde sol, çok nadir sağ dorsolateral prefrontal korteksten e, uyarı yapıyorduk. Fakat bu çalışmalar e, hep kısa süreli faydasından bahsediyordu. Hem de ne kadar etkili olduğunu, e, yani ne kadar uzun süre etkili olduğunu dair bir bilgi yoktu. En e, son çalışmalarda işte üç ay kadar bir etkili olduğunu gösterebiliyordu çalışmalar. Ve genel olarak ben de pratiğimde depresyonun daha çok ağır bastığı Alzheimer hastalarında T M S'yi hep e, sol dorsolateral prefrontal korteksten e, yapıyorduk ve aslında faydasını da görmüyorduk değil. <clears throat> Şimdi e, nereden çıktı precuneus? E, şimdi hastalığın e, genel erken döneminde patolojik değişikliklerin posterior kortikal ağırlıklı olduğunu biliyoruz zaten. Bu posterior kortikal yapılardan işte precuneus, posterior singulat, lateral posterior parietal korteksle beraber hipokampusta e, patolojik de, değişiklikler en erken dönemde oluyor. Özellikle bu da hani F D G P E T çalışmalarında erken dönem metabolizma kusurunu da ilk olarak onlar göstermekte, yani bu bölgeler göstermekte. Biz de zorda kaldığımız vakalarda işte dış merkeze P E T C T'ye gönderiyoruz zaten hastaları. E, genelde beklediğimiz e, bozukluk işte posterior e, kısımlarda erken dönemlerde tabii bir e, hipometabolizma. Peki precuneus'un ne önemi var? Şimdi precuneus çok ilginç bir yerde. Arka tarafında Singulat'ın posterior kısmının tam üstünde yer alıyor. Arka tarafında cuneus var. Oksipitalde mouse'um gözüküyor herhalde. Şu kırmızı alan precuneus, ön tarafta e, motor premotor alan var ve parietal korteksin sensori kısmı var. Aslında yapısal olarak içte, dışta neredeyse gözükmüyor. G I F'te gördüğünüz gibi precuneus şurada kalıyor. Çok az bir kısmı kortekste. Aslında bunlar derin kortikal yapılar. Çünkü iç tarafı da korteks olduğu için. Niye böyle bir şeye kalkışmışlar? Çünkü biliyoruz ki epizodik hafıza precuneus'ta çok önemli modifikasyonlar yapılıyor. Vizyospasyal beceriler, çünkü oksipitalle ön taraf frontal arasındaki bağlantı merkezi. Ee, bilinç ve self-awareness dedikleri, ya farkındalığın da merkezi bu. Ee, ve araştırılması çok zor bir alan. Çünkü malum belki Uzi da söyler daha sonra, yani bizim bütün çalışmalarımız hani beyindeki inme sonrası değişiklikler, beyinde hasar sonrası değişiklikler, beyinde bir kaza sonrası değişikliklerden daha çok beynin görevlerini anlayabiliyoruz. Fakat bu precuneus öyle içte bir yerde ki ya kazası çok nadir. Oraya bir şey saplanması çok nadir. E, vasküler bir alan, özel bir vasküler alan yok. Yani izole buranın bir enfarktı olmuyor ki biz ne yaptığını görelim. Dolayısıyla hani e, böyle izole vakalarda bu bölgenin tam olarak neye yaradığını ispat, e, en son bilgiler oran aslında bir hub dedikleri bir bağlantı merkezi olduğu ve Default Mode Network'ta çok önemli bir yapı olduğunu ve Default Mode Network'ta çoğu zaman da aktivite gösterdiği bir e, yapı. Bu alandaki diskoneksiyonlar ilerideki atrofi öncüsü. Yani biz P E T C T'de e, eğer precuneus'ta bir hipometabolizma gördüğümüzde ileride atrofiye gideceği ve hani Alzheimer açısından atrofiye gideceği, daha hızlı atrofiye gittikleri gösterilmiş. Şimdi bu çalışmada e, dizaynı çok güzel yapmışlar. Tek merkezli, sham kontrolü, randomize çift kör çalışma. Hafif ve orta seviyede Alzheimer hastası almışlar. Minimentali yirmi bir ortalama olanlar. Hastaların çoğu asetilkolinesteraz kullanmaktalar. Yaş ortalama altmış küsürlerde ama elli dokuz ile seksen beş arası yaş almışlar. Clinical deterioration rate, yani global boz, klinik e, bozulma ölçekleri sıfır beş ile bir arası, minimentalleri yirmi bir civarı, on sekiz ile yirmi altı arasındaki hastayı almışlar. Hepsinin hastaların B O S'ta amiloid ve tau proteinini göstermişler. Bütün hastalar kolinesteraz inhibitörü altında, yani tedaviden mahrum bırakmamışlar. Ee, ayrıca bu hastaların tamamı, buraya yazmayı unutmuşum, e, kognitif terapiye de devam ediyor o anda. Yani tedavi sürecini bozmadan bir T M S çalışması yapmışlar. Şimdi ekstrapiramidal semptomları olanlar, inmesi olanları, diğer nörodejeneratif hastalık şüphesi olanları, psikotik bozukluk, Parkinson ilaçları kullananlar, antikolinerjik, antiepileptik ilaçlar kullananlar, nöbet öyküsü olanlar ve kafada metal olanlar bir dışlama kriteri, bunları almamışlar çalışmaya.
Randomizasyonu bir bir usulüyle bilgisayar eşliğinde yapmışlar ve bilgisayar eşliğinde yaptıklarında bu özel bir program kullanıp hastaların distribüsyonunu hem randomizasyon yapıp hem de eşit yapabilme kabiliyetlerine e, var olan bir istatistiksel program kullanmışlar. E, hastaların bir kısmına, e, yarısına e, Precuneus'a R T M S, diğer yarısına da Sham R T M S yapmışlar. Tabii çift kör çalışma, uygulayan istatistikçi de kör randomize, nörologlar ve nöropsikologlar da kör. Ve e, bu özel randomizasyon e, yapılınca hastaya yaş, cinsiyet ve A P O E taşıyıcılığı eşit dağılmış gruplar. Yani yirmi beş hasta kullanmışlar. Şimdi bizim hiç daha önce yapmadığımız, aslında bir nevi de yaptığımız bir idame tedavisiyle e, intensif, yani daha e, yoğun bir e, T M S uygulamışlar. Şimdi yirmi dört hafta boyunca T M S uygulamışlar. Bu daha önce uygulanan bir yöntem değildi. iki hafta boyunca haftanın beş günü birer seans, yani şurada gördüğümüz intensive phase dedikleri şey, ee, yani toplam on seans yapmışlar. Daha sonra hastaya yirmi iki hafta boyunca bizim de psikiyatride e, aslında daha önce hani idame dediğimiz bir doz gibi e, yirmi iki hafta haftada bir T M S yapmışlar. Yani bizim nörolojide daha önce böyle bir çalışma yoktu. Hep böyle kısa süreli iki hafta, üç hafta e, şey yapılıyordu, T M S yapılıyordu. Fakat idame hiç yapılmamıştı. Yani bir çalışma yoktu daha doğrusu. E, yaklaşık işte yirmi iki hafta idame tek doz. Bir de ilk iki hafta haftanın beş günü olmakla e, daha intensif bir e, şey yapmışlar. Uyarı yapmışlar. Sıfırıncı hafta, başlangıç haftasında, on ikinci haftada ve yirmi dördüncü haftada test yapmışlar bu hastalara. İşte e, Cognitive Deterioration Rate, C D R, Sum Box dedikleri olay, yani toplamına bakmışlar. A D A S-C O G yapmışlar, Alzheimer Disease Assessment Scale. Sonra F A B dedikleri F B I bizim frontal davranış envanteri. Mini mental yapmışlar. N P yapmışlar. Bir de en son <clears throat> günlük yaşam aktivitesi skorlaması yapmışlar. Bunu sıfırıncı hafta, on ikinci hafta ve yirmi dördüncü hafta yapmışlar. Nasıl yapmışlar T M S'yi? yirmi hertz'ten bin altı yüz pulse olarak e, tam orta bölgeye yapmışlar. Yani e, şu precuneus'un olduğu bölgeye her iki tarafı etkileyecek şekilde coil'i de şu şekilde tutup nöronavigasyon eşliğinde hep aynı bölge yapmaya çalışmışlar. Ben ilk önce çalışmada çok ilgimi çekti. Yani sağ mı sol mu diye araştırdım. Yani hiçbir yerde E, bir bilgi olmayınca e, veri tabanlarına baktım ve hani precuneus'un orta hatta hem sağ hem sol precuneus'u şu e, renkli fotoda gördüğünüz gibi oradan uyarmışlar ve e, tabii nöronavigasyon kullanmışlar ama nöronavigasyon kullanmalarının sebebi aslında alanı bulmak değil. Alan çok kolay bulunuyor fakat e, her seferinde hani araştırmalarda aynı bölgeye yaptıklarını ispatlamak için nöronavigasyon bir artı değer katıyor çalışmaya. E, bu uyaranı e, öyle yapmışlar. Bir de yüzde yüz eşik değeri, bunu da yazmayı unuttum. Yani eşik değerinin yüzde yüzü şiddetinde yapmışlar. Bu sürede kognitif rehabilitasyon bozulmamış, aldıkları ilaçlar devam etmiş ve threshold'u yazmışım yüzde yüz. elli hastayla başlamışlar çalışmaya, kırk beş hastayla bitirmişler. Sham tarafında yirmi üç hasta, bu sham olmayan tarafta yirmi iki hastayla bitirmişler. iki yıl sürmüş, yetmiş üç yaş ortalamayla bitirmişler çalışmayı ve sonuçlar çok ümit verici ve ilginç. Şimdi şu yukarılarda hep skalaları görüyoruz. E, aşağı düşüşü kötüleşme manasına geliyor. C D R, A D A S-C O G, mini mental, e, günlük aktivite, yaşam için N P T ve e, bu e, F B I dediğimiz. Şimdi baktığımızda kırmızılar e, R T M S, maviler e, sham uygulaması. Şurada görüyoruz. Bozulmalar özellikle zamanla, yani yirmi dört hafta sonundaki bozulma hep shem'de çok daha hızlı ilerlemiş kötüye doğru. Ama P C R yani R T M S yaptığımızda hatta bazı değerlerde mesela günlük yaşam aktivitesi ölçeğinde on ikinci haftada biraz iyileşme, sonra da yirmi dördüncü hafta sabit kalma. Keza şeyde N P T'de de öyle. İlk başta yaptığınızda ilk on ikinci hafta yükselme, sonra bir düşüş saptanıyor. Frontal davranış envanterinde de öyle. Fakat global olarak bütün e, testlerde hem on ikinci hafta ki daha belirgin fayda, yirmi dördüncü haftada bile e, anlamlı bir şekilde iyileşme, yani iyileşme demeyelim de kötüye gidişi yavaşlatmış. Burada şunu tartışıyorlar çalışmacılar. Diyorlar ki eğer biz hani shem'i, shem'i değil de e, R T M S'i haftalık bir değil de haftalık iki veya haftalık üç yapsaydık bu on ikinci hafta ile yirmi dördüncü haftaki düşüş bu kadar olur muydu diye Onun sorusunu sormuşlar kendilerine. İkinci sordukları soru şu: eğer biz bu hastalara kognitif rehabilitasyon yapmasaydık eş zamanlı böyle bir sonuç varır mıydık? Onu da bilmiyoruz şu anda. Ee, üçüncü soru şu, tabii o tartışmalı bir soru. Yani çok çabuk hastalar kötüleşmişler. Yani yirmi dört ay, işte yaklaşık e, yirmi dört hafta pardon, yaklaşık altı aylık bir sürede bu değerlerin, yani şem değerlerinin bu kadar kötüleşmesi aslında hastalığın işte hafif ve orta e, Alzheimer şiddetli hastalar almışlar. Niye bu kadar çabuk ilerledi? Öyle bir tartışmalar var açısından. Yani istatistiksel olarak bir e, yeni yapmışlar şeyleri. Yeniden test etmişler. Fakat çok tuhaf, yani altı ayda bu kadar ADAS-Cog'un e, klinik e, bozulma ölçeğinin yani bir iki puan düşmesi hani aslında hastaların çok e, da masum olmayıp da hızlı gidişli bir Alzheimer olduklarını düşündürüyor. Onlar kendini eleştirmişler çalışmada. Diyorlar ki yirmi dört haftalık tek çalışma. Precuneus'ta ilk çalışma. Ee, yani tolerabilite çok yüksek. Başlangıç minimentalleri yirmi bir, yani bu hastaların minimentalleri bile kötüleşmiş. Yani çok beklenen bir durum değil. Yani minimentalleri bile e, yirmi dört haftada iki puan düşmüş, ciddi bir puan düşüşü. Ee, niye bu kadar faydalı? Şey diyorlar, Precuneus madem ki bir bağlantı görevi görüyor e, ve kortikal eksitabiliteyi artırdığı için T M S plastisite artış sağlıyor ve aslında bir modifikasyon merkezi ve eş zamanlı rehabilitasyondan fayda da, yani T M S'nin bu kadar faydalı olmasının sebebi aslında bizim de psikiyatride özellikle yaptığımız, yapılan hani eş zamanlı işte kognitif rehabilitasyon veya veya psikolojik rehabilitasyonun eş zamanlı yapılması bu kadar yaygın fayda göstermesinin sebebi olabilir diyorlar. Benim bu çalışmayla anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.